Bir dakika, şu anda beklememiz gerek. Bekleyin arkadaşlar. Sabırla, sabır. Sabır.
E, A, E, A, E, E. B, B, B,
Arkadaşlar sonuna girdik ya.
O, O. Fena olursa. Lan bari yüzüm girsin. Yüzüm. Yüzüm girdi lan. Yüzüm girdi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dükkana gidelim.
Eşya girdi.
Dükkan. Dükkanda ne varmış? Hiçbir şey.
Bu kızı ben yılanda
Ücretsiz. Oh yeah, ücretsiz. İçinden Leon çıkıyormuş.
yılanı ben bu kızı severim.
Aa, Leon.
Nasıl?
Amerika indirimde 80'de açmış olmuş. Ne kadar güzel.
Bana
Evet arkadaşlar, bir var bu arada. 7 seviye. Mesela arkadaşlar biz oynamaya başladım.
Hopalar.
Ne oynuyorduk bu arada ben görmedim ama herhalde elmas kapmaca.
Bunlar. Benim sıva.
Zıban zıban zıban, hadi arkadaşlar arkadaşlar giriyoruz bugün PUBG Mobile. Sağ sağ. Lan oyun başlamış. Beni unuttunuz beyler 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 beyler. Beni unuttunuz, beni unuttunuz.
Hayır, şuna baksana.
Gördüm gördüm. Aa, nasıl öldü? Oğlum beni çok kasıyor arkadaşlar ya. Diyorum lan seni. Sen kimsin lan?
Benim babam
Kaçma lan. Bir dakika ama hile var. Benim oyun çok kasıyor. Hemen daha yüklene kadar yüklenmesi gerek bir de 30 saat. Da başka oyuna girelim arkadaşlar. Bu ne ya? 30 saat. Şimdi böyle olur.
Ben dedim yorgan.
Hadi. Bu ne ya? Hadi. Allah şimdi döveceğim. Vallahi en iyisi Roblox'a girelim yine. Roblox'tan bir şeyler oynarız. Babi baba babi baba. E e a e a u a.
Salih.
Ne oldu?
Oğlum çakmağın kokusunu hiç bak. Ben bakmıyorum, sen kendi kokusunu çakma.
Ne yapayım? Videodayız baba. Ne? Videodayız, yapma şöyle şeyler ya. Ne oluyor? Hangi öne geçsek, hangi öne geçsek? Arkadaşlar bu oyuna gireceğim ve birazdan kapatacağım. Killer. Aa. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum da bay bay size.